Herkese merhaba. Kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. İsmim Cihangir Ertekin, çocuk hastalıkları uzmanıyım. Meslekte 36 yılım. Bu 36 yıldaki bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haftada ben size bebeklerdeki göğüs şişkinliği olayını anlatmaya çalışacağım. Bebeklerdeki göğüs şişkinliğinin nedeni anneden geçen hormonlarla ilgilidir. Yalnız bazı bebeklerde görüyoruz, bazı bebeklerde de görmüyoruz. Bu göğüs şişkinliği gördüğümüz bebekler muhtemelen bu anneden geçen hormonlara daha hassas bebek olmalarıyla bu neden açıklanabilir. Peki ne kadar sürede kayboluyor bu göğüs şişkinlikleri? Genellikle 1 yaşına doğru kendiliğinden kaybolur. Nadiren 1,5 yaşına kadar sürebilir. Anne sütü alanlarda biraz daha uzun sürer. Peki bu bir hastalık mı? Hayır, hastalık değil bu. Normal bir durum. Kendi kendine geçen bir durum. Cinsiyet farkı var mı? Evet, kız çocuklarını biraz daha fazla görüyoruz. Peki büyüklükleri ne kadar olur bunun? Bir mandalina büyüklüğü kadar, hatta daha da büyük olabiliyor. Bazen tek göğüste şişkinlik olabilir. Bazen buradan süt gelebilir. Bunlar tamamen normal durumlardır. Endişe etmeye gerek yoktur. Peki bu durumun tedavisi var mı? Hayır, tedavisi yok. Dediğim gibi normal bir durum olduğu için bu kendi kendine geçer ve kaybolur. Peki bu göğüs şişkinliğinde ne yapılmamalıdır? Göğüs şişkinliği çabuk düzelsin diye bazı anneler masaj yapabilir, sıkma hareketi yapabilir. Bu en tehlikeli, istemediğimiz bir durum, en sakıncalı durum. Eğer masaj ya da sıkma hareketi yaparsanız çocuğun bu şişkin göğsünde enfeksiyon oluşturursunuz. Hatta daha da ileri boyuta giderek apse oluşabilir ve bunun tedavisi çok zordur ve ciddi tedavi problemleri getirebilir. Kısaca anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayatta iki şey var paylaştıkça çoğalan: sevgi ve bilgi. Bu bilgileri faydalı görüyorsanız yakınlarınıza paylaşırsanız memnun olurum. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olun, zil sesini tıklamayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.